Arkadaşlar merhaba. Bugün size bioenerji ile ilgili kendimizi nasıl şifalandırabiliriz veya bioenerji nedir? Bioenerjiyi şifalandırmada nasıl şifa bize verir? Bununla ilgili kısa bir video çekmek için karşınızdayım. Şimdi bioenerji ile ilgili veya bioenerjinin nasıl şifalandırdığı ile ilgili küçük yazılı bir video çektim. Gerçi orada kısa kısa bu işlemlerin nasıl olduğu belirttim. Şimdi mesela kendimizin hiçbir bilgimiz olmadan kendimizin bir rahatsızlığında kendimizi şifalandırma ile ilgili ne yapabileceğimizle ilgili küçük bir ipucu vereceğim size. <clears throat> Şimdi bu ipucunda bu işle ilgili hiçbir şey bilmenize de gerek yok. <clears throat> Yapacağımız basit bir hareketle kendimizi şifalandırma yolunda bir adım atabiliriz. Bu adım atmadan önce tabii ki öncelikle niyetimizi belirtecek şekilde şifalanmaya isteğimizi belirtecek bir niyette bulmamız gerekiyor. Bu niyette şöyle yapabiliriz. <clears throat> Allah'ım senin iznin ve yardımınla kendimin şifalanmasına niyet ediyorum diyebiliriz. Veya şöyle de ekstra belirtebiliriz. Niyet ediyorum Allah'ım senin iznin ve rızanla kolumdaki ağrının şifalanmasına diyebiliriz. Bu şekilde niyetle başladıktan sonra besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapacağımız hareket çok basit şekilde ellerimizi <clears throat> şu şekilde yaklaşık olarak bir 10 santimlik bir boşluk bırakacak şekilde karşı karşıya getirerek bir süre beklememiz. Bu süre 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika olabilir. Bu şekilde beklediğimizde sağ elimiz pozitif enerji, sağ elimizde negatif enerjide. Sağ elimiz enerjiyi alır. Sol elimiz enerjiyi alır, sağ elimiz enerjiyi verir. Burada enerjimizi sağ elimizden sol elimize aktararak vücudumuz içerisinde enerji akışını sağlamak amaçtır yani. Bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz. Bir süre içerisinde kendimizle ilgili tespitte bulunabiliriz. Ağrıyan kolumuzla ilgili durumunu gözlemleyebiliriz. Ağrı ve rahatsızlık gözlemleyebiliriz geçip geçmediği ile ilgili. Veya bu enerji sadece ağrıyan yerimizde değil, vücudumuzda ağrıdığını hissetmediğimiz başka hastalıklarla ilgili de bu şekilde kullanabiliriz bu yöntemi. Bu yöntem çok etkili bir yöntemdir. Fakat ilk etapta tabii biz bunu anlayamayabiliriz. Enerjiyi hissedemeyebiliriz. Enerji biz hissetmesek de enerji buradan akmaya devam edecektir. Vücudumuzun içerisinde kan damarları veya sinir ağlarımızı düşündüğün vücudumuzun her tarafında nasıl dolaşıyorsa ekstradan da bir enerji dolaşım sistemi vardır. Vücudumuzun her yeri içerisinde bacağımızdan başımıza, omuzlarımıza, omurgamız hattı boyunca, göğsümüz, midemiz, bağırsaklarımız hattında yatay ve dikey şekilde bu enerjinin geçiş yolları vardır. Bu geçiş yollarında oluşan enerji tıkanıklıkları bizim hastalanmamıza ve hastalıklara yol açacak durumlarla karşılaşmamıza sebebiyet vermektedir. Burada biyoenerjinin aslında bir anlamda insanı şifalandırma ile ilgili, iyileştirme yöntemiyle ilgili de bir ipucu olmuş oluyor burada. Yani biz aslında biyoenerji hastalıkları iyileştirmekten ziyade daha çok hastalıklara sebep olan enerji tıkanıklıklarını tespit ederek, oralara çalışarak oradaki tıkanıklığı açmamıza yarayan bir çalışmadır. Yani tıkanıklık olan bölgedeki alandaki rahatsızlığımız tıkanıklık geçtikten sonra zaman içerisinde o vücut kendi içerisinde zaten oradaki hasarı ve problemi giderecektir. Yani biyoenerji de tabii ki ekstra kanalları veya tıkanıklık açmakla beraber auramızda, kapalı olan auramızda negatif enerji kapsı, negatif enerjiyle dolmuş, etrafı çevrilenmiş, enerji akışını engelleyen durumlarla olduğu için zamanlarda kendi bedenimizin eksik olan enerjisini de takviye olarak kullanabiliriz. Yani bunu bir nevi takviye akışı gibi de düşünebiliriz. Yani kendi içerisinde sirkülasyon sağlayamadığımızdaki enerji eksikliğimizi bir başka uzman kişi olabilir veya bir arkadaş ve eş, dost, yani enerjisi yüksek bir arkadaşımızın vasıtasıyla da bunu temin ederiz. Bunu temin ettiğimizi fark etmeyiz tabii ki. Sonuçta biz arkadaştan veya bir insanlardan gelecek olan enerjileri algılayamayız ilk etapta. Ama bu böyledir yani. Bu sistem içerisinde devamlı dönen, birbirine bağlantılı işleyen sistem içerisinde enerji akışları insandan insana hareket eder. Devamlı bir döngü içerisinde sistem çalışır. Şimdi önemli olan bizim kendi insan vücudumuz içerisinde veya bir hayvan vücudu içerisindeki çalışma sistemini anlamak veya bunu bu şekilde anlamak ve bunu bu şekilde uygulayabilmek. Yani amaç dediğim gibi insan vücudu içerisinde dönen enerjimizin tıkanıklık yaratan, blokaj diyebiliriz, tıkanıklık diyebiliriz olan bölümlerindeki oluşan rahatsızlıkları Tedavi etmekten ziyade oradaki olan negatif enerji veya tıkanıklığı veya blokaja müdahale ederek oradaki tıkanıklığı açıp enerji akışını sağladığı anda sistemi kendi kendine zaten iyileşme yoluna girmiş oluyor. Bunu bu şekilde başlangıç olarak yöntem, en basit yöntem, en benim için uyguladığım, ben kendim test edip onayladığım hareket dediğim gibi arkadaşlar. Ellerimizi 10 santim kadar birbirine yaklaştırıyoruz. Burada iki etapta hissetmiyoruz. Ama bazen hissedebiliriz. Şöyle bir şey vardır. Normalde bu ellerimiz birbirini çekmesi lazım. Ama şimdi biz mesela koyduk bunu elimizi. Bu eller birbirini ittirdiğini düşünürsek o zaman zaten bir tıkanıklık var demektir. Yani enerji gitmiyor. Gitmediğini orada anlayabiliriz. Eğer hissedersek. Hissetmediğimizde ise elimizi böyle tutarken, ellerimizi birbirine tutarken arada sırada elimizi şöyle sağ elimizi geriye doğru çekip oradaki itme hareketinin hissetmeye çalışmamız gerekiyor. Yani şimdi diyelim ki ittirdi elimizi, elimiz gitmiyor. Elimizi geriye doğru çektiğimiz zaman böyle yavaş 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 bir süre sonra itme durdurup çekmeye devam edecek. Yani şuradaki tıkanıklığı bir lavabonun giderini açar gibi düşünerekten elimizi şöyle baskılayarak geriye doğru çekerek, vakumlayarak enerji akışını tekrardan akış yönüne doğru değiştirip enerji transferine devam edebiliriz. Bunu şu an içerisinde anlamak mümkün değil ama tabii dediğim gibi arada sırada elimizi şöyle hafif hafif çekerekten bunu bu şekilde uygulayabiliriz. Yani zaman içerisinde tabii şimdi bu hareketler anlık ağrılar için daha basit bir tedavi yöntemleri için uygulanabilecek bir yöntemdir. Bu başlangıç için kendi biyoenerjiyle veya kendi enerjimizle kendimizi şifalandırmakla alakalı bir başlangıç hareketidir. Bununla ilgili daha ilerleyen zaman içerisinde çekeceğim videolarda bu enerjilerle kendimizi şifalandırmanın yol ve yöntemlerini kademe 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 ayrıntılı bir şekilde değişik videolarda çekip belirteceğim. Yani şimdi bu video için bu şey yeterlidir. Bundan sonraki aşamalarda takip ederseniz veya etmeye çalışırsanız atacağım videolarda kendi kendimizi şifalandırma ile ilgili aşamaları öğrenip kendinizde uygulama imkanına sahip olabilirsiniz. Sonuçlarını da hep birlikte kendimizde göreceğiz. Şimdilik teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.